Ders çalışırken hiçbir şekilde odaklanamıyorum. Sürekli dikkatim dağılıyor. Başka başka şeyler düşünüyor veya başka başka şeylere odaklanıyorum. Bu yüzden netlerim artmıyor ve bu yüzden istediğim şekilde ilerleyemiyorum diyorsan bu video tam senlik. Bu videoda adım adım bir şekilde beş maddeyle nasıl ders çalışma süreni arttırırsın, nasıl odaklanmanı bilimsel olarak daha yüksek seviyelere getirip netlerini daha hızlı arttırabilirsin. Bunları bahsedeceğim. Okuduğum tüm makaleler, yaptığım tüm araştırmaları derledim ve beş tane ana madde buldum. Bu beş maddeyi yaptıktan sonra sen de odaklanma süreni arttıracak ve netlerini daha hızlı yükselteceksin. Hazırsan başlıyoruz ama ondan öncesinde bir duyurum var. Tamamen ücretsiz bir T Y T kampı oluşturdum. Bu T Y T matematik kampında hem benim geometri notlarımı hem Ünü Kazan'la sınava hazırlanmış, derece yapmış bir öğrencimizin T Y T ve A Y T matematik ders notlarını içeriyor. Hem de aynı zamanda yirmi bir gün boyunca adım adım matematiği nasıl halletmen gerektiğini, kanal önerileri, kaynak önerileri ve bazı özel taktik videolarıyla beraber ilerliyorsun. Bu kampı ücresiz bir şekilde kayıt olmak için açıklamaya linkini bıraktım. Tıklayarak ücresiz bir şekilde sen de T Y T matematik kampına kayıt olabilirsin. Şimdi hazırsan odaklanma süremizi nasıl arttırırız bundan bahsediyorum. Birinci adım. Sosyal medyayı ve diğer dikkat dağıtıcı şeyleri hayatından çıkar. Burada püf nokta şu. Okuduğum araştırmalarda hayatından çıkarırken sınav senesinde şunu demiyorum. Günde on dakika bak, günde yirmi dakika bak. Böyle değil sevgili dostum. Direkt hayatından al, çöpe at diyorum. Bu senin için inanılmaz faydalı olacak. Instagram, TikTok, Snapchat gibi sosyal medya uygulamalarını tamamen silip kapatman gerekiyor. Ha YouTube ve WhatsApp'ı mecbur kullanacaksın. Niye? WhatsApp'tan çünkü iletişim haline geçmen gerekiyor. Sorularını çözdürüyorsun vesaire gibi ve YouTube'dan da mecburen ders videoları izliyorsun. Ama onun haricindeki sosyal medyaları kesinlikle kullanmayacaksın. Sadece sosyal medyalar değil, dikkatini dağıtan dijital olan veya olmayan bütün unsurları. Örneğin sürekli sen satranç oynama bağımlısıysa satrancı hayatından çıkaracaksın bu süre zarfında veya bilgisayar oyunlarına bağımlıysan bunları çıkaracaksın. Sadece bunlar değil. Dikkatini dağıtan, seni sürekli beynini oyalayan insanlar da olabilir hayatında. Örneğin sürekli kavga ettiğin kız arkadaşın ya da erkek arkadaşın veya herhangi bir arkadaşın, aile üyen de olabilir. Bu kişilerle de mesafe koyman gerekiyor. Bu dönemde arana.
Get away from me!
Çünkü biliyorum birçok kişi masa başına oturduğu zaman ailesiyle yaşadığı problemleri, sevgilisiyle yaşadığı problemleri, hayatında yaşadığı problemleri düşünüyor. O yüzden bunlarla arana biraz mesafe koyarsan, ders çalışmaya adapte kendine edersen daha hızlı bir şekilde odaklanmaya başladığını göreceksin. Madde iki. Doktora gitmek ve kan tahlilleri ve beslenme. Arkadaşlar bakın, eğer ki vitamin eksikliğiniz, kan tahlillerinizde bir problem varsa odaklanmanızla ilgili ciddi bir sıkıntı olabilir. Bunun için bir dahiliyeye gidip kan tahlillerinize baktırıp buradan da yine bir sonuç çıkarabilirsiniz ve bir eksikliğiniz varsa doktorun yazdığı ilaçlarla tekrar odaklanma sürenizi ve enerjinizi yükseltebilirsiniz. Bir de beslenme konusu var. Eğer siz de benim gibi sürekli yağlı besleniyorsanız, ağır besleniyorsanız bu sizin odaklanmanızı maalesef ki etkileyecektir. Ben spor yaptığım dönemler, daha zayıf olduğum dönemler kendimden de fark ediyorum. Çok daha iyi odaklanıyordum. O yüzden arkadaşlar bakın, ağzımızı biraz kapatacağız. Biraz sağlıklı besleneceğiz. Meyve sebze tüketimi, ceviz tüketimi, fındık tüketimi, bunları yapacağız. Evet biliyorum pahalı ama bu yıl biraz bunlara katlanacağız.
Madde üç. Ödüller ve izinler ver. Hayır, izin derken senin şu an yaptığın gibi her gün kendine verdiğin o beş on saatlik molalardan bahsetmiyorum. Zaten öyle izin mi olur? beş on saatlik izin mi olur? En azından haftada bir yarım gün veya iki haftada bir yarım gün izinler vereceksin ve hedeflerini tutturduğun zaman kendine minnak ödüller vereceksin arkadaşım. Nasıl yani? Ufak bir kahve içmeyi seviyorsan bir kahve içebilirsin. Bir çikolata yemeyi seviyorsan bir çikolata. Veya ufak bir ödül yani ne bileyim sadece yiyecek olmasına gerek yok. Farklı sevdiğin bir şey varsa, doğada yürümeyi seviyorsan bir on beş yirmi dakika kendini ödüllendir böyle. Her günün sonunda kendin o gününü tamamlarsan, hedeflerini tamamlarsan o günün sonunda kendine ufak bir ödül ver. Ve haftada bir veya iki haftada bir durumuna göre yarım gün veya bir gün kendine izin verebilirsin. Bu da yine odaklanma süremizi ciddi bir şekilde arttıran maddelerden biriydi. Ve gelelim madde dörde. Günlük ve haftalık planlar yap. Arkadaşım sabah uyandığın zaman ne yapacağını bilmiyorsan, rotasız gemi nasıl savrulursa oraya buraya sen de öyle olacaksın. Hem günlük hem haftalık planların olsun. Bunu bir koçluk desteği, mentörlük desteği alıyorsa onunla beraber yapabilirsin. Veya eğer almıyorsan da kendin tek başına yapabilirsin. Günlük mutlaka geceden yarın yapacaklar belli olsun, bu şekilde ilerle. Bu da odaklanma süreni ciddi bir şekilde etkileyecektir. Hatta bu tik atma var ya, yapacaklarını yazıyorsun, yanına tik atıyorsun. Bu bile çok etkili oluyor. Seni daha fazla motive ediyor. O yüzden günlük ve haftalık yapman gerekenleri lütfen belirle ve onlara göre çalış. Ve gelelim son maddeye. Çalışma ortamını oluşturma. Bakın çalışma ortamınız çok dağınıksa beynimiz sürekli orayı burayı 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 algılıyor arkadaşlar. Siz ne kadar algılamıyor deseniz de benim masamda yüz farklı obje varsa yüz farklı objeyi de algılıyor. Bilinçli bir şekilde algılamasak da bu bizim dikkatimizi dağıtıcı unsurlardan biri oluyor. Aynı zamanda çalışma ortamımızın temiz olmaması, çalışma ortamımızda çok gürültü olması, çalışma ortamımızda farklı problemlerin olması yine dikkatimizi dağıtan bir unsur. Çalışma ortamınızı düzenli bir hale getirip sessiz bir hale getirmeniz lazım. Eğer evde bunu yapıyorsanız mutlaka pijamalarınızı değiştirip çalışma ofisiniz gibi düşünün bunu. Kıyafetlerinizi giyip öyle çalışın. Pijamalarınızı giymek, sürekli yatakta oturup çalışmak uykunuzu getirecektir ve odaklanmanızı düşürecektir. Eğer ki başka kütüphane gibi bir yerde çalışıyorsanız da bu dediğim faktörlere dikkat edin ve bu dediğim faktörleri içeren yerlerde çalışın. Arada bir çalışma ortamınızı değiştirin. Yani üç günde bir, beş günde bir oda değiştirebilirsiniz veya bir kütüphaneye giderken diğerine gidebilirsiniz. Bu şekilde de yine motive kalabilir ve daha odaklı bir şekilde çalışabilirsiniz. Bu beş maddeyi uygulayarak siz de odak sürenizi ve netlerinizi arttırabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Ücretsiz matematik kampımıza da aşağıdaki linkten katılmayı unutma. Ayrıca özel bir WhatsApp kanalımız var. Orada da ben kendim içerikler üretiyorum. Numaram falan gözükmüyor. Goy goy yok. Sadece ben paylaşım yapıyorum. Oraya da katılabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.